Merhaba arkadaşlar, Altay Ayhan YouTube kanalında üçüncü programımızda gündem, günümüzün konusu dijital dönüşüm.
Peki hocam, dijital dönüşüm deyince ne anlıyoruz?
Fazıl Say'ın güzel bir sözü var. Kristal gençlik diyor. Dijital dönüşümü ben bu kristal gençlikten öğrendim arkadaşlar. Geleneksel kanalda biz yıllar önce elimizde çantayla Walmart, T J Maxx, Marshall gibi büyük dev zincirlere randevu alarak ya da yurt içinde Migros gibi marketlere ürünlerimizi satarken baktık ki yapılan araştırmalar her yüz müşterinin on beşi Covid öncesi dijitalde alışveriş yapıyor. Bu nedenle bu yeni nesili özellikle dijitalden alışverişe dönmesiyle birlikte biz çağa ayak uydurma açısından bir şirketin web sayfasından başlayarak YouTube'undan, sahiplerinin LinkedIn hesabından, artı sosyal medya hesabından ve şu anda yaptığımız bu kanaldan kendimizi yeniden tanımlamamız ve şirketimizin tüm birimlerini dijitalleşmeye hazırlamamız gerektiğini anlıyoruz.
Peki dijital dönüşümün markalaşmaya etkisi nedir? Nasıl bir yönde etkisi oluyor?
Kesinlikle yedi adımda markalaşmanın prensibiyle hareket ettiğimizde bir, dijital dünyada konumlandırma, dijital dünyada ürün geliştirme ve fiyatlandırma, dijital dünyada tanıtım, aşama aşama, şairin dediği gibi ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden ama profesyonelce yapacaksın. Dijital dünyada erişim noktaları, sadakat ve ürün karlılığı olmak üzere yine prensiplerine göre hoşgörünüze sığınaraktan dijital dünyada yedi adımda markalaşarak prensibiyle.
Bu kitaplara da başka bir videoda değineceğiz, değil mi?
Kesinlikle, çünkü her işin, yine Einstein'ın sözünden bahsetmek istiyorum. Sade bir şekilde anlatamıyorsa biz de anlamamışızdır. Dijital dünya öyle bir noktaya geldi ki ihmal etmememiz ve hızlı bir şekilde adapte olmamız gerekiyor. Dijital dünyada yer alan firmalar Şampiyonlar Ligi'nde oynar.
Peki yönetime nasıl bir görev düşüyor bu konuda?
Bu hassas olduğumuz bir konu. Pazarlama ve dijital dönüşümde maalesef hoşgörünüze sığınarak şu cümleyi kullanmak istiyorum. Bütçe konusunda elimiz biraz titrek oluyor. Bakın, gerçek hayattan yıllar önce Karaman'da danışman yönetici olarak çalıştığımız fabrikada genç arkadaşımın bulduğu LinkedIn'den bir kontakla o sene iki milyon pound yapıp İngiltere'nin sayılı iş adamlarına LinkedIn üzerinden ulaştık. Ben değil, asistanım bunu buldu. Yönetimin önce vizyoner bir bakış açısıyla kendi dijital dönüşümünü kişisel hesabından bakarak yapması gerekiyor. Şu anda saniyede milyonlarca tıklamayla belki biz sizle bu yayını yaparken şu an şirketimizi, bizi birileri tıklıyor. Şu anda yönetiminde akademi kurduğum şirketlerin çoğunda YouTube kanalında yaptığımız konferanslar ya da Covid döneminde yaptığımız çalışmalardan hala bugün etkisini görebilmekteyiz. Ya da artık hayatımıza girdi Amazon Choice dediğimiz noktada ürünlerimizin yer alması ve şirketlerin hızlı bir şekilde yönetimin dijitale ayak uydurması. Çünkü bu yeni nesil bizi iletecek, bizi yönetecek ve yarın müşterilerimiz ve potansiyellerimiz bunlar olacak.
Teşekkür ederim.
Bizden ayrılmayın. Yeni konularda görüşmek üzere.